Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Sınırdan 40 kilometre içeriye hava saldırısı düzenlendi. Orta Doğu'da yeni bir savaşa ramak kaldı. İsrail dün akşam saatlerinde Lübnan'ın içlerine yönelik saldırı gerçekleştirdi. Sınırdan 40 kilometre içeride düzenlenen saldırıda Ayman Gatma adlı üst düzey Hamas yetkilisinin öldürüldüğü açıklandı. Savaşa dahil olan Hizbullah, ülkenin İsrail'e sınır olan kuzeyini boşalttı. Tel Aviv'in artık Lübnan'daki Hizbullah'a yönelik bir savaşa girmesine kesin gözüyle bakılıyor. Ayrıca Hizbullah ikinci kez İsrail'in stratejik noktalarının görüntülerini paylaştı. Tel Aviv yönetimine gözdağı verdi. Lübnan-Filistin sınırı boyunca İsrail askeri mevzilerine karşı çeşitli operasyonlar gerçekleştirildiğini duyurdu. Hizbullah paylaştığı yeni görüntüde kim bize karşı savaşmayı düşünürse pişman olacaktır ifadesinin yer alması dikkat çekti. Öte yandan gerilimin yükselmesinden saatler sonra ise CNN International, Hizbullah-İsrail arasındaki olası savaşta ABD'nin Tel Aviv'e yönelik desteğin daha da artacağını duyurdu. Savaşın başından bu yana İsrail yüzlerce Hizbullah üyesini saldırılarla yaralarken yaklaşık 70 savaşçıyı da öldürdü.
אדון על הקורה בחזית עזה.
İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, Gazze'ye saldırıların başladığı 7 Ekim tarihinden bu yana ikinci kez Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Gallant'ın Washington ziyareti çerçevesinde ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin ve CIA Başkanı William Burns'le görüşmesi bekleniyor.
הממשל האמריקאי על המעבר הזה.
Gallant ziyarete ilişkin yaptığı açıklamada Gazze operasyonunda 3. aşamaya geçişi ABD'li yetkililerle görüşeceğim dedi.